Nereye gidip burada para çekecek? Adam geliyor burada ne güzel parasını alıyor gidiyor. Buraya getirene kadar, kurulana kadar Akden seçtik. Şimdi al, sök, al git. Nereye gidecek bu insanlar? Nasıl olacak? Kimsenin düşündüğü yok. Al, sök, al git başka tarafa. Yaşlar nereden aldı? İnsanlar buradan sağlık ocağına gidemiyor. Buradan geliyordu ne güzel ihtiyacını görüyordu. Parasını çekiyordu, alışverişini yapıyordu, maaşını çekiyordu. Patrasını Herkesini yatırıyordu. Hepsini yapıyordu. Her yıkıyordu. Her iş şey, ihtiyacını görüyordu. Bak şimdi söküldü gidiyor. İnsizliyor. İnsanlar hizmet getiriyor. Bizimkiler hizmet götürüyor. Emekliyim. Emekli olduktan sonra işte bir takım köyde, köyün zaten yarısı emekli. Birçoğu emekli, yüzlerce kişi var emekli olan. Ama bir kısım emekli arkadaşlarımız yeni emekli olduklarında petirdikten almaya başladılar maaşlarını. Petirdik için Buraya bankamatik kurması için defalarca il müdürlüğüne gittik, defalarca ilgilerle konuştuk ama yapamadık. En nihayet Ankara'da tanıdık bir müdür arkadaş vardı, ona rica ettik. Allah razı olsun getirdi, kurdurdu. Hakikaten rahat ettik. Ama şimdi bugün PTT'mizin yaptığı yanlış bir hareketle il müdürlüğü buradan bankamatimizi kaldırdı. Tabii bunu kaldırmasında bizim için hiçbir şeyimiz yok. Kaldırmasının çok yanlış olduğunu defalarca söyledi. Kaldırabilir. Yetki onda. Ama olan bize oluyor. Bizim gibi emekler oluyor. Bunu izah ettik kendisine. en azından 10 kilometre ileride şimdi 75 yaşında 80 yaşındaki adam gidecek. Emekli maaşını çekecek. Böyle bir şey olmaz. Çok yanlış bir hareket. Tekrar kurulmasını istiyoruz. Lütfen rica ediyoruz. Lütfen bir daha rica ediyorum. Lütfen bir daha rica ediyorum. Allah aşkına tekrar yeniden kurulsun. Bizim köyümüze bu patate geldiğinde çok sevindik. Ben 75 yaşındayım. Buraya geldim. Ben emekli adamım. İzmit'e gitmeye yaşlandığım için gidemiyorum. Buradan maaşımı çekiyordum. Çok memnundum. Buna şahsen çok üzüldük. Acaba sebebi neden gitti buradan? Geldiğinden bu yana köy halkı çok memnun. Her türlü işlemlerini yapıyorlar. Buraya en yakın bankamatik şubesi 8-10 kilometre uzakta. İnsanlar burada koskoca bir mahalle. Kartepe'nin büyük mahallelerinden bir tanesi. Çok memnundular. Fakat hiçbir gerekçe gösterilmeden PTT tarafından PTT matik kaldırıldı. Yangından mal kaçırır gibi sabahın köründe kamyona yükleyip götürdüler yetkililerden bununla ilgili bir açıklama bekliyoruz. İnşallah bu hata telafi edilir. bu olsun Kartepe Belediyesi yer verdi burada. Kendi alanını tahsis etti PTT'ye. Öyle kuruldu. Uzun bir süreç sonucunda kuruldu. Zahmetlerle kuruldu ama maalesef bugün hiçbir gerekçe gösterilmeden PTT matiğimiz kaldırıldı.